Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyük kutu açacağız. 7777 deneyeceğiz ve kostüm alacağız. Ve ilk maçımıza girelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bul var orada. Biliyorum Bull'un olduğunu. Kaçmak isterim. Ve aldık mı? Aldık arkadaşlar. Bari aldık. Kaçalım. Bul geliyor. Ve öldük arkadaşlar. Olsun. Olsun arkadaşlar. Şimdi size öncelik en önemlisi kupa yolundaki paramı almak isterim. Ve bu arada arkadaşlar 7 kere yapacağız. Ve ilk kostümümüzü alalım. Haydut Colt. Döne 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 döne. Haydut Colt geliyor arkadaşlar. Haydut Colt hayırlı olsun Haydut Colt'umuz. Ve bunu durdur diyeceğiz. Sonra arkadaşlar 4 tane 7 yapacağız. Gir diyeceğiz. Durdur diyeceğiz. Bunu 7 kere yapacağız. 2 oldu. 3 4 5 6 ve 7 oldu. Ve gidelim. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek açmak isterim.
1 2 3 4 5 6 7. Bir şey çıkmadı. Olsun arkadaşlar. Ve arkadaşlık isteğimi kabul edeceğim. Kim atmış? Marius diye bir arkadaşımız atmış. Ve bu arada arkadaşlar bir maç atmak isterim. Bu arada bu videoya 10 like gelirse Brawl Stars TikTok videolara atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun ve maça girelim. Ve maça girdik. Alamıyor arkadaşımız. Beni alacağını zannediyor ama alamayacak. Nine. Oturtturamadık arkadaşlar. Hadi. Onun daha fazla canı var. Şimdi onlar savaşsın öyle. Derken ben ortalığa gireyim hemen. Ah be. Arkadaşlar taretini koymasa alıyordum ama olsun. Ya bence üçüncü olduk. Güzel bence. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.